Örüldü. Sonuçlar Sümer hikayesi ve Babil hikayesiydi. Benzerlikler Musa'nın yazmadan önce biraz bilgiye sahip oldukları için Kabil'in soyundan gelen Adem'in bir dalından geldi. Ama akıllarını ya da zihinlerini şeytana teslim ettiler ve Sümer efsaneleri Babil kadar dokundu. Aynı şey tufandan sonra Gılgamış destanı için de geçerlidir. Çünkü tufandan sonra selde ne olduğunu bilen insanlar vardı. Ve Musa yazmadan önce tufanla Musa'nın Tevrat'ı yazması arasında Nemrut'un soyundan gelenler vardı. Gerçekleri de kesinlikle tahrif edenler ve batıl inançlar örenler, çünkü Babil'de Şinar diyarında putperestlik başladı. Bu hikayelerle kutsal kitaptaki anlatılar arasında neden benzerlikler olduğunu anlatıyor. Çünkü bilginin kaynağı aynıdır. Adem. Adem'den Kain'in soyu adında kötü bir soy geldi. Ama Enoş'un babası olan Set'in tohumu olan